Evet sevgili dostlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah diyor ve balıkçılıkta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani dediğim gibi bu karakter ilerletme mevzusunu pek hoşuma gitmese de yani yapacak bir şeyim yok. Bugün ayın yirmi otuz biri, yani az kaldı yirmi küsür yeni server'ın açılmasına. O zaman sağlam bir ilerleyiş yapacağız ama şu anda en azından balıkçılıkta ilerleyip işte sıfırdan yüze yaparız. O, o kadar zor değil. Yani yüze yapar mıyız ona bir şey diyemem ama içerik olur işte. Velhasıl kelam. Ne kadar yapmışız lan en son? Fıtı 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 fıtı. on üçe kadar şu kameraya bak. Şurada dün fark ettim. Yanlış olmuş burada bu kamera. Niye? Yazılar falan görünmüyor. Şuraya koysam sen şeyi görmüyor. Şurası bence mantıklı. En azından buradan görüntüleri düzgün veririz. Dün mesela buraları adam akıllı okuyamamışım. Yani okumuşum da gösterememişim. Şimdi şu telefonu da bir sessiz alayım. Benim her yayında yaptığım en büyük yanlışlardan bir tanesi, farkındayız. Evet. Şimdi dün ne yaptık? Dün ee, balıkçılık teçhizatını kullanama seviyemizi T beşe kadar getirdik. Şimdi bu T beş balıkçılık teçhizatını alacağız. Yani bunu alacak para yok. Olsaydı alır mıydım? Şu anlık bence gerek yok. Yani T sekizden önce ya da T yediden önce bunu Avalon zımbırtısını almaya gerek yok. Bu usta balık şeysini diye düşünüyorum ben. Sizin tercihiniz. Balıkçılıkta en azından diğerlerinde olabilme ihtimali var. Ama burada yoktur benim gözümde. Şimdi T beş balıkçılık itemlerimizi çekip ondan sonra haritada kırmızı bölgelerden bir tanesi Red Zone'a gideriz. Burası olabilir. Buradan pek adam olacağını düşünmüyorum ben. Niye? Çünkü hiçbir şekilde şey yolu değil. Aval, e, Karleon yolu değil. Burada da pek genge çıkacak adam olacağını düşünmüyorum. Yani belki zindana girmeyi düşünebilecek adamlar olabilir ama çoğunlukla bu tarz zindanlarda buralarda yapılmıyordu eskiden. Şu an ne durumda bilmiyorum ama zannetmiyorum da, gidip göreceğiz. Olmadı yine şöyle ne taraflar olabilir? Bu taraflarda neler var? Burada balık yapamayız. Burada yer var mı? Burada var. Ha, burada da şurada bir yerde takılabiliriz şu köşelerde. Buralarda adam olacağını zannetmiyorum. Bakacağız. Bakacağız. Yani bir saat boyunca da bir red zone'da balıkçılık yapacağız ölmeden. Şimdi şunları bir çıkartalım da. Oy sen değil bu. Seni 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 çıkarttık. Tamam mıdır bu iş? Şimdi şunları bir satışa koy aga. Sat gitsin direkt. Yok. Para paradır. yedi K yedi K'dır. Ya bununla uğraşamayız. Şimdi satın al. Satın al baba. Satın al. İyi, neredeydi lan bu? Toplayıcılık. Balıkçı giysisi. T beş. on K. Kalitelerine bakalım. İyi. on K. Seçkin on üç K. Harika on üç K. Başyapıt. Bunu başyapıt mantıklı.
Yani A iki K için bence problem değil. Bir tane şundan alalım. Ondan sonra giysi aldık mı aga? Sırt çantası ben yine almayacağım. Benim için hala gereksiz bir ayrıntı. Yani öyle T beş ve altı balıklarda yüzde yirmi beş ağırlık azaltma bence mantıksız şu anda. Yani gerek yok benim gözümde. Çünkü direkt T altıları çekecek seviyeye geliriz hemen hızlıca. T altıdan sonra düşünülebilir. Çünkü daha yavaşlayacağı için şu anlık bence gerek yok. Kep, kep lazım. on dört K, yüz yetmiş yedi K, T dört bir anası. Şeyde bir esprisi yok. Yani bunda bir esprisi yok. Tamamen şunlarla alakalı bir şey. Bence gerek yok yani. Başyapıt ne kadarmış lan? otuz altı K. Değmez. Seçkin. Bakalım. Oo, o iki katı para vermem. O kadar daha şey değil canım. Çizmeler. Çizmeler. Ler, ler, ler. Harika. on dört K değmez. Tabii bir de alacaksak oltaya da ihtiyacımız var değil mi? Olta. Olta beş. Şimcik. Otomatik saldırı geç. Saniye başına hasar. Balık tutma hızı yüzde kırk üç. Peki bunda kalite başyapıtta artıyor mu? yüzde elli üç artıyormuş. sekiz K <laughs> yani tümünde de dört K ise bu harikada da bir sekiz K'ya verip alırız kardeş. Aldım gitti.
My pleasure.
Hop şöyle taktım. Bunu bir dakika. Şunu taktım. Şu mantıklı. Şimdi kaçmamız da gerekecek ya. Bunu giyelim. Olta şöyle yaparız. Olta üstümüzde. Çöpte de şunu kal kullanırız. En azından kaçmamız gerekirse kaçarız. Şimdi balık yemi alalım.
Trade?
Yem. Balık yemi. Bunun adı tam olarak da lan. Balık yemi işte. Heh. Şunu şöyle yapmamız lazım. yedi K. Bir beş tane alsak yeterli ya yanımıza. Vay, evet, evet. beş tane yeter. Bu bulunsun yanımızda. Bir de dört, dördü var mıydı lan bunun? dördü yok değil mi? üç, beş diye gidiyordu diye hatırlıyorum aynen. Şundan da yüzde yirmi beş, yüzde iki yüz elli. Hü, bayağı fark var. Bayağı fark var. Bence bundan beş tane daha alalım ya. Para yaklayalım.
Oy oy, o kadar değil lan. O kadar değil. Heh. Azıcık paramız var ya. Azıcık paramız da varsa alırız. Şunu kullanırım önce. Biraz yosun salatası alalım. Yosun salata. Salata yosun. Bu ne biçim para artmış lan böyle. Neyse bundan sonra kendimiz yaparız bunları. Ha, sekiz tane yeter. Yani şu an totalde bir yüz K para harcadık. Bence iyi. Temiz iş. Şimdi kankalar, balık tutmaya gitmeden önce ben buraya bir tane balıkçı atmıştım. Yarım saat falan da oldu. Şimdi balıkçıdan günlükleri buradan satın alabiliyoruz demiştim. Pazar yerine buradan da alabiliriz. Burada üç çeşit günlük var. Bir tanesi balıkçı günlüğü. Bu günlüğü doldurduğunuz zaman bu balıkçıyı, bu adamı, ablayı artık işe gönderiyorum. Bana seviyesiyle alakalı balık tutup geliyor. Burada ikincisi bilgin hatıra günlüğü var. Bunu doldurup verdiğim zaman bu ablaya, bu adı ablanın fehmini dolduruyor. Bakın burada dolduracak bir seviyesi var. Bunu seviye doldurunca artık seviye üç, yani tier üç e, balıkçı oluyor. Şu an kendisi iki. Ayrıyetten acemi balıkçı hatıra günlüğü var. Bu hatıra günlükleri de şimdi bu ablaların mutluluk seviyeleri var. Bak şurada. Hatıralar uygun türden üç balıkçıyı falan filan diyor. Bu ablaya bundan vermem lazım. Yani şundan. Sazan hatırası. Seviye üçte de levrek hatırası diye geçiyor bu. Bunlar yakalamışlar. Ben pazardan aldım. Çok ucuz bir şeydi. Bunları doldur. Geç, uğraşamam. Şimdi bu ablanın bir mutluluğunu yükseltelim. Bana diyor ki abla mutluluğumu yükseltmek için. Ablacım diyor bak. Beni geldin. Kiraladın. Tamam diyor. Bana bak e, başımı sokacak bir çatı verdin ama bu çatının içine bana bir yatak at. Bir yemek masası koy. Bir de bana hatıralarımdan ver ki ben bir tık mutlu olayım be. Çalışırken mutlu olmak bizim de hakkımız değil mi diyor. Emekçi ablamız, vereceğiz tabii ki. Gittim abi ben bir yatak aldım buna hemen. Lan. Şöyle başucuna koyalım abi ablamızın yatağını. Şu anlık yer şiltesi var. Binayı yükselttiğimiz zaman bu makine, malzemelerin seviyeleri de yükselecek tabii ki. Ama elimizdeki imkanlar böyle. Abla biz de fakiriz daha bak. Tahtadan bir samandan bir çatımız var yani. Velhasıl kelam. Buah. Şimdi onu koyduktan sonra bir de yemek masası aldım ben. Kalfa masası. Yerleştirelim abi onu şöyle bir köşeye. Şurası güzel. Evin köşesinde yemek yeriz. Hep beraber. Onu da yerleştirdik. Bakınız. Ay. Bakınız ablanın mutluluğu arttı. Şimdi bana diyor ki benim de bir de hatıralarım var. O hatıralarında arttır ya. Beni bir hatıralarımı arttır diyor. Tamam diyoruz. Ama bakın şöyle bir mevzu var. Şimdi her işçinin farklı hatırası var. Bunu da kendiniz aklınızda tutun. Mesela bu huş ağacı bonsaisi. Bunu yerleştirdiğim zaman bu ablanın şeyi artmayacak. Niye? Çünkü ağaç oduncuyla alakalı. Bakalım gelelim. Yönet artmadı. Ondan sonra bak burada ne var? Tilki kafası var. Bunu da yerleştirelim.
Yani şunu şuraya yerleştirelim. Yine artmayacak. Niye? Bu da bir avcının hatırası. Yani yanlış hatıraya yerleştirirseniz bunların hatıraları yükselmez. Ne yapacağız? Ya ablayı göndereceğiz ya da buraya geleceğiz. Pazardan satın alacağız ki çok ucuzdu, aldım. Levrek hatırası var. Şöyle levrek hatırasıyla da ablanın başucuna koyduğumuz zaman bu işlem tamamdır. Gelip bakalım ne kadar artmış. on artmış. Hmm, daha da arttırmamız lazım. Bunu da yerleştirelim. Görüş alanının dışındasın. Hop. Şuraya da diğer balıkçı hatırasını koyalım. Tamam. Baktığımız zaman yirmi artmış. Şimdi bir evde üç tane ee, nedir onun adı? İşçi çalıştırabildiğimizden dolayı ben şimdi buraya iki tane daha atacağım. Hemen şuradan nasıl attığımızı da gösterelim. Daha önce göstermiştik ama yine göstermiş olalım. Şuradaki kağıt parçasına Papers'a topluyorsunuz abi. İki işçi atabiliyormuşum şu anda buraya. Yükseldikçe tabii bunu seviyesi de artar. Yükselt dediğim zaman pek de bir şey istemiyor aslında. Bunu da yükseltiriz ilerleyen zamanlarda. Şimdi ikinci işçimizi de atalım. Ben yine balıktan yürüyeceğim için bana bir balıkçı e, lazım. Yine balıkçı ablamızı işe alalım. Gelelim şöyle şimdilik çevir dedim. Şurada takılsın sen de. Sen de burada takıl abla. Şimdi ben bu ablayı çağırdım ya. Ben diyor bir yarım saat elleme diyor kardeşim. Ben yeni gelmişim. Daha iyi kurulacağım buraya diyor. Buraya bu abla için de yatak atacağız ayrıyetten. Yataklar kişi başı ama diğer şu zımbırtılarda hepsine totalde mutluluk veriyor. Şimdi bu abla günlük satıyor ekstra olarak. Şimdi bu abla seviye iki olduğu için seviye iki günlükler satıyor. İşte balıkçılık günlüğü var. Bu ablanın balıkçılık günlüğünü alıp doldurduğunuz zaman, ki biz doldurmuştuk hatırlayın bir öncekinde. Bu ablaya verdiğiniz zaman bu abla balık avlamaya gider ve size seviyesi bazında balık getirir belirli miktarda. Seviyesi, seviye sekiz olduğu zaman zaten işçiler çok güzel para kazandırır. Haberiniz olsun. Özellikle oduncu, madenciler falan çok güzel iş yaparlar. Yemek işiyle uğraşıyorsanız zaten balıkçılığa da iyi para kazanırsınız. Ondan sonra hatıra bilgin günlüğü var. Bu, bunu doldurup getirdiğinizde ki ben şurada aldım birkaç tane. Bunu ben mesela buna vereceğim. Bu ablamız gidecek, fame kasacak kendine. Bir tanesiyle herhalde level atlar diye tahmin ediyorum. Atmazsa da birkaç kere gidip geldiği zaman seviye üç olur. Ha, acemi balıkçı hatıra günlüğü ise bu hatıra ekipmanlarından toplayıp geliyor size. Bunları da para verip almamak istiyorsanız bunlardan kasıp fame'ini gönderip alabilirsiniz. Şimdi şuraya şu sandığı atalım. Şu kitabı bir saniye. Şu kitabı ben vereyim ablaya şimdilik. Bak yüzde doksan dokuza dolduracak. Bir tane olası hediyesini de getirecek burada. Gönderelim. yüzde doksan dokuz dolsun. Yani yüzde doksan dokuz şu kadar mı dolduracak anlamına geliyor. Bunu bilemedim.
Bunu biz de öğrenmiş olacağım. Dolduğu zaman söylerim artık. O kadarını hatırlamıyorum maalesef. Özür dilerim. Yani yapacak bir şey yok. Ha, bir tane daha yatak atmamız lazım. Mutluluğu düşmüş. Seviye iki bir yatak atalım buraya. Yerleştir. İki işçi varsa iki yatak olacak kardeşim. Bakalım mutluluğuna, tamam, mutluluk yüz. Bunları da arttıracağız tabii. Bunları da çoğaltmamız lazım. Velhasıl kelam bunları da at gitsin. üç kuruş için geri dönemem. Evet. Şimdi bu ablayı bir gönderelim işe. Sen bir git, bir seviyen artsın. Hop gitti. Pıf. Tıkladığımızda da ise yirmi bir saat elli dokuz dakika sonra görüşürüz diyor. Yani yarın saat on iki civarlarında bu ablayla tekrar görüşürüz. Bunları atalım buraya. Kitabımız, balığımız, her şeyimiz var. Şimdi gidip balık tutmaya gidebiliriz. Hadi bakalım. Şimdi kankalar. Ah. Şimdi kankalar Red Zone'un dibine geldim. Ee, Spectral Swamp'ta takılacağım gibi duruyor eğer içerisi müsaitse. Ama oraya girmeden önce ben size şeylerden bahsetmek istiyorum. Ee, her haritada, belirli haritalarda daha çok çoğu böyle sandık işaretleri vardır. Mesela burada var. Görüyor musunuz? Şuraya geldiğiniz zaman burada işte nedir burası? Burada bir sandık alanı var. Korunaklı bölgedir burada. Buradan sandık satın alabilirsiniz. Sandığı satın aldığınız zaman da burada bir sandık açılıyor. Yani siz atıyorum uzun bir süre Spectral Stump, e, Spectral Swamp yani burada takılacağınız diyelim ya da herhangi bir map'te. Oradaki sandığı satın alarak şehire gidip gelmekle uğraşmazsınız. Mesela matematik kullanın. Ben şimdi burada uzun süre balıkçılık yapacak diye, yapacağım diyelim. Ben buraya gel, şehre götür, getir, getir, getir yapmak istemiyorum. Kardeşim gelirim buraya. Sandığa tıklarım, tamamdır. Satın al derim. iki yüz elli K'ya buradan satın alabilirim bu sandıkları. Her çoğu haritanın yerlerinde de var. Red, Black Zone'da da var bunlar. Mesela bakalım, ha, burada var mesela. Şurada bir sandık alanı var. Yani burada sandık almak mantıklı mı? Orasını siz bileceksiniz tabii. Bana göre değil. Hideout'unuzun dibinde takılırsınız. Şimdi bir gidelim bakalım müsait miymiş? <laughs> Red Zone müsait misin? Biz geliyoruz. Eğer müsaitsen şöyle bir saat kadar bir balıkçılık yapacağız ya. Bize kırmazsın herhalde. Bizi öldürecek adamların yoktur inşallah içerilerde. Ya Red Zone'un Black Zone'dan farkı işte P V açık olması gerektiği için sağ alttan P V açık gördünüz abi. Gözünüz kulağınız açık olacak. Hiç bulaşmayacaksınız oraya mesela. Bir girelim bakalım. Var mı P V P açık mı yer? Varsa zaten hiç bulaşmayacağız. Mesela şu an P V P'si açık olan yok. Şöyle soldan gidelim abi. Bir sulak alanın dibine çökelim. Altta baktığınız P V P açık var. Hemen topuk. Yapacağımız iş bu.
Şöyle kaçma imkanı olan bir yerde durmak lazım. Şurası bence gayet güzel. Gelen gideni de görürüz. Atımızın yanında olacağız. Direkt binip uzayacağız. Adamı kırmızı bir şey gördün. Şurada şeyi gördük. Hiç acımayacaksın. Direkt uzayacaksın abi. Hiç acımayacağız yani. Şöyle bir dedim. iki dedim. Ve balıkçılığa başladım. Bak seviye altı balık tuttum. Güzel. Bakın şurada sandık çıktı. İtem çekiyorum şu anda büyük ihtimal. Güzel bir şey çıkartırız. Hadi bakalım. Düğümüze sandık attı lan. Ah be, daha güzel bir şey olabilirmiş. Yani hakikaten daha güzel bir şey olabilirmiş. Bak açıyorlar. Bavatka topuk. Yani baktığınız zaman kaç dakika? on beş dakika falan. on beş dakikada yüz K para yaptık. Yani on beş dakikada şunları da çekmeseydik. Gerçi şurada bunlar etkiler bu biraz parayı. Hadi bunları çıkarttın diyelim. on beş dakikada yine bir hemen söyleyeyim onu. otuz bir, elli altı, otuz bir, elli yedi, altı daha, ee, altmış üç, yedi daha yetmiş, seksen K para yapmışız. Yani şunda var. seksen beş. Yani dediğim gibi doksan K para yapmışız on beş dakikada. İçerisi biraz sakinleşsin. Bir de bak beni takip eden arkadaş bu.
Evet dostlar, bir saate yakın bir red zone'da takıldık. Bayağı bir loot yaptık. Yani üç yüz elli K'ya yakın bir para toparladık. Balıklar var. Ekstra olarak birazcık ölü lootladım. Fazla bir şey yok gerçi de şunlar var doğru. Şunları toparladım. Ondan sonra balıklar tuttuğumuz için bir dört tane şey doldu. Nedir onun adı? Dolu balıkçılık hatıra günlüğü doldu. Bunun bir üstünü de artık doldurabilirim. ikiyi değil de üçe geçeceğim. Hatta beşe falan da geçebilirim. Ben bunları kendi balıkçım için yapmıştım ama vesaire, anladınız siz mevzuyu. Onun dışında tuttuğumuz balıkları bir eritelim bakalım. Daha fazla para kazanabilecek miyiz? Yani bir saat içinde şöyle bir şeyler de oldu. Gittik geldik çıktık girdik. Ya, totalde bir saat sadece balıkçılık yapamadık maalesef. Red Zone birazcık tehlikeli bir mekan bildiğiniz üzere. Orada bizi biraz harcarlar. Kaçtık. Bizim görevde P V P açanlar mı olmadı dersiniz. Oldu yani bunların hepsi. Bu sebepten dolayı bir saatlik bir serüvenin sonunda üç yüz kırk üç yüz elli K'ya yakın para topladık. Bakalım bunları komple çevirdiğimizde ne kadar para kazanacağız. Şimdi bu market tahmini piyasa değerinden ilerleyeceğim ben yine. seksen K yapıyormuş. Bunu peki ben çevirirsem kaç tane yapıyor? dört yüz yetmiş iki çarpı yüz yetmiş yedi. Hesap diyelim. yüz yetmiş yedi çarpı dört yüz yetmiş iki eşittir seksen üç K. Yine üçer beşer bir artış sağlanıyor. Bir deneyelim bakalım. Yine bir çevirelim. üç yüz otuz sekiz K'dan
As you wish.
bakalım kaça da çevireceğiz. Yani şurada bir üç K bir artışımız var. Lan ayırdık.
From cute to tasty.
Yine bir artış sağladık.
Quick and easy.
Yine bir artış sağladık. Peki bu bir buçukmuş. yüz seksen bu her türlü daha fazla verir.
That's all. As you wish.
From cute to tasty. Quick and easy.
Oy, bunu yapmayacaktık işte. Parayı kaybettik. Burada yanlışımız ne oldu? Bakmadık. Diğerlerine baktık. Bunda bakmadık. Burada kaybettik. İyi de para kaybettik. yedi K'ya yakın. Yazık oldu. İşte bunlara dikkat edeceksiniz. Mesela bu ne diyor? altı K diyor. kırk tanesi. İşte ben hepsinde kazanırız zannettim. Demek ki olmuyormuş. Hesap. kırk çarpı yüz yetmiş yedi. yedi K. Öyle altı K bu kazandırır.
That's all?
Evet. altı K bu da kazandırır.
As you wish.
Anlayacağınız üzere eğer o şeylere de parçalamasaydık o kırmızı müren balıklarına benzeyen zımbırtıyı iyi para kaldırırdık. Peki şimdi ben aşçılığı açsam, bu etleri aşçılıkta çevirsem, pişirsem bu artı kazandırır mı bana? Hemen bir ona bakalım. Evet dostlar, şimdi biz balıkları e, doğranmış balığa çevirirken bir on K kaybettik. Peki bu kaybettiğimiz on K'yı geri kazanabilecek miyiz? Şöyle bir mevzu var. Şimdi bu doğranmış balıkları ben aşçıda pişmiş balığa çevirebiliyorum. Peki pişmiş balığa çevirdiğimde kar sağlar mıyım? Hemen ona bir bakalım. Şuraya bir aşçı inşa edelim abi. Tümünü doldur. Evet, selamlar aşçımız.
Is my passion.
Bir tane mi veriyor? Ona bir veriyor galiba. Bir tane yapalım bakalım.
Oh la la.
Evet. Ona bir veriyor ve kaybettiriyor.
Superb.
Bu ona bir veriyorsa bundan hiçbir şey olmaz. Kimse kusura bakmasın, tamamen zarar ederiz. Peki biz bu balıkçılıktan ve aşçılıktan nasıl para kazanacağız? Ki şöyle, bundan para kazanabilir miyiz? Bakalım piyasa değeri ne kadarmış tahmini? iki K. on beş çarpı bir yaptığım zaman ben bundan para kaldırabiliyor muyum? Hemen şuradan takip ediyorum. Öyle uzun uzun yapmayalım.
And they call this cuisine?
Ya aşağı yukarı aynı fiyata geliyor. Bakalım başka bir şey yapabiliyor muyum? Mesela ileride ahtapot salatası yaparsam para kazandırırım. Yani aşçılığımı da yavaş yavaş yükseltebilirim aslında. Hmm. Bundan mesela yardımcı şef yapabilirim. Analiz ederek. Edelim birazcık da zanaatımız artsın.
Superb. Food is love.
Hmm, şöyle yapalım. Bunu açalım bari. Hemen şefliğe de girelim. Bak balığın yanında ekstra olarak şey de geliyor. Birazcık para kaybedeceğiz ama olsun.
Ya bak, köpek gibi aşağı indi fiyatı.
The secret ingredient.
Bak, yeni tarifler açıldı. Yeni tarifler açıldı şefimizde.
Bring me today.
Şefimizde yeni tarifler açıldı. Bunu yükseltmemiz lazım gerçi. <clears throat> Bunu da verelim. Evet. Seviye atladı.
Welcome to my cuisine.
Aş-, artık aşçımız daha üst seviyede. Peki ben balıklarla ne yapabiliyorum? Mesela bundan yapabiliyorum. Bunun tanesi sekiz K. Bundan da yapabiliyorum. Bunun tanesi yirmi beş K. yüz otuz beş çarpı. Ne yapar bunun yüz otuz beş tanesi? Ayır dediğim zaman yüz otuz beş tanesi yirmi üç K yapıyor. dokuz tane de bundan ayırdığım zaman kar bırakıyor muymuş? bir K, iki K, yirmi beş K. Bir dakika. Yanlış oldu. yirmi üç, yirmi dört K D. Buna da yirmi altı K D. Bunun tanesi de aşağı yukarı aynı. Yani erken oyunda de bonusları kullanmadığınız sürece aynı bu şekilde pek bir kar etmezsiniz ha. Balıkçılığı yüz yapana kadar çoğunlukla ki müren balıklarını hala unutmuş değilim. Ee, dikkatli bir şekilde yaparsanız para kazanırsınız. Yani bir saatte üç yüz elli K kazandım ben şu anda. Yani bunu burada yapmakla kar kazandık mı? Kazanmadık. Çünkü biz bonusları kullanmadık. Yani yemek yiyecek bonusu kullanacaksanız Caerleon'da ada satın almanız lazımdı. Şu an ikinci adayı B M'den satın alıyorsunuz. O işte birazcık sıkıntı. Yani burada hem fokusları kullanıp hem yemek işiyle uğraşacağım, balıkçılık yapacağım diyorsanız burada güzel şeyler kazanırsınız. Çünkü balık işinde, e, asıl para o şeye çevirmekte değil, doğranmış balığa çevirmekte değil. Daha çok balıkçılıktan getirdiğiniz malzemelerle balık, e, nedir onun adı? Ma-, yemekçilik yapmak, yani aşçılık yapmak kısmı. Ya o kısımda çok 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 detaylı. Dediğim gibi şehir bonuslarını, ondan sonra bu fokusu kullanarak bunu odak diye çevirmişler değil mi? Aynen bak. otuz bin odağı kullanarak daha fazla bir seç yüzde otuz yedi nokta bir ile geri dönüşünü sağlardım. Gerçi öbür tarafta olursan daha fazla kazanırdım. Ya da bunların hepsinin stacklerini kasman lazım ki daha fazla kazanırsın. Aşçılığı arttırman lazım. Yani bunların dedikleri gibi, dediğimiz gibi o iş erken oyunda yaş. Erken oyunda para kazanacağınız tek nokta T yediye kadar daha doğrusu. T yedide çünkü detaylı balıklar geliyor. İşte catfish'i. Catfish büyük ihtimal hala para ediyordur piyasada. Çünkü onun verdiği bonus güzel bir bonustu. Onun dışında şu an üç yüz elli K para kaldırdık biz bir saatte Red Zone'da. Ee, doğranmış balıklardan ızgara balık yapmak hiçbir şekilde kar sağlamıyor. Onu da bakmış olduk. Velhasıl kelam durum böyle. Ben bunları satar. Devam edelim. Zaten ne kadar şey kastık. Hop sen bunu olur.
Balıkçılığımıza bakalım. Bunu on dörde kastık uzmanlık kısmını. Üst kısmı da yirmi üçe kastık. Yani dediğim gibi bir yarım saat, kırk, bir saat daha dursaydık bunu seviye otuza çıkartmış olurduk. Ben bunu video dışında seviye otuza çıkartırım. Ee, T altı itemlere gider. Bir sonraki videoda Black Zone'da takılırız. Seviye yedi bir Black Zone'dan. Buradan çıkarsak, şimdi buradan çıkarsak balıkçılık yeri ararız. Şeye çıkarız direkt. Thetford'dan çıkar. yedi en yakın nerede var? yedi yedi. Oha, bayağı gitmemiz lazım lan. Dibimizde bir yerde seviye yedi, seviye yedi burası var. bir, iki, üç map. Buralarda şu köşelerde takılırsak kimse bizi avlamaz diye tahmin ediyorum. Burada da bir saat takılırız. Seviye yedi balıkları tutmaya çalışırız. Bir sonraki balıkçılık videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize hoş bakın, cici bakın, hoşça kalın. İnşallah videoda hoşunuza gider. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. See you. Arrivederci. Sayonara.